Merhaba arkadaşlar, vektörlerde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü videomuzun konusu vektörel çarpım. Hemen vektörel çarpım ne demekmiş bunu incelemeye başlayalım. Vektörel çarpım, örneğin bize bir U vektörü verilsin, x bir, y bir, z bir. Bir V vektörü verilsin, x iki, y iki ve z iki. Bunların, bu iki vektörün vektörel çarpımı yine bir vektördür. Bu çok önemli bir mesele. Mesela biz bir iki vektörü çarptığımız zaman, ilk çarpım yaptığımız zaman bulduğumuz sonuç bir skaler sayıdır. Ama bu iki vektörü vektörel çarptığımız zaman ise bulduğumuz sonuç bir vektördür ve aşağıdaki gibi tanımlanır. Yani U ile V'nin vektörel çarpımı, ilk başta bir matris yazıyoruz. İlk satırında I, J ve K var. Daha sonra sırasıyla vektörlerimizi soldan sağa doğru yazıyoruz alt alta ve bunların determinantını buluyoruz. Determinantını bulurken bir sürü determinant hesaplama yöntemleri vardır ama ben en çok üç çarpı üç bir matriste şunu kullanırım. Öncelikle sola bakan, sola doğru bakan şu çizgileri çarpıyorum. I çarpı Y bir çarpı Z iki. Daha sonra x bir ile y ikiyi çarpıp K ile çarpıyorum. Daha sonra J ile Z biri çarpıp x iki ile çarpıyorum. Sol taraf bitti mi şimdi? Sol tarafı yaptık. Sol tarafı yaptık. İsterseniz bunu bir de yazayım sizin için. Yani ilk başta I, Y bir, Z ikiyi çarptık. I çarpı Y bir çarpı Z iki artı sonra x bir ile y ikiyi çarpıp K ile çarpıyorum. Yani x bir y iki k artı daha sonra şuradaki J Z biri çarpıp x iki ile çarpıyorum. Yani J Z bir x iki. Bunları bulduktan sonra ortaya eksi koyuyorum. Eksi ve parantez açıyorum. Bu sefer sağa doğru bakanlar için aynı şeyleri yapacağım. K Y bir x iki K Y bir x iki artı J x bir z iki J x bir z iki artı Z bir y iki i Z bir y iki ve i şeklinde yazmış oluyoruz. Çok karışık bir ifade ama biraz sonra örnekleri yaparken çok daha net anlayacaksınız. Sakın bunu ezberlemeye çalışmayın. Yaptığımız hareketleri öğrenmeye çalışın. İlk örneğimiz bir U vektörü verilmiş bize. Bir V vektörü verilmiş. U çarpı V, yani U ile V'nin vektörel çarpımının uzunluğunu soruyor. Biz U ile V'yi vektörel çarptığımızda yine bir vektör elde ediyorduk. Ve bu vektörün de uzunluğu bizden istenmiş. Şimdi hemen sorumuza başlayalım. Neydi? U ile V'nin Vektörel çarpımın bir determinant hesaplamasıydı. I, J, K'yı yazdık. Daha sonra iki, eksi iki, sıfır. U vektörünü yazdım soldan sağa. Şimdi V vektörünü yazıyorum. iki, sıfır ve üç. Bu şekilde yazdık. Şimdi öncelikle sola doğru bakan sayıları çarpacağım. Yani şunları. I çarpı eksi iki çarpı üç yani eksi altı i yaptı. Şöyle daha düzgün yazabiliriz. Burası eksi altı i yaptı. Daha sonra iki ile sıfırı çarpıp k ile çarpıyorduk. sıfır. J ile sıfırı çarpıp iki ile çarpıyorduk. Yine sıfır. Ve sola doğru bakanları tamamlamış olduk. Şimdi ben daha iyi anlamanız açısından bunları sileyim. Şimdi sağa doğru bakanları yapacağız. Sola doğru bakanları tamamladık. Bunları çarptık ilk başta. K çarpı eksi iki çarpı iki. Yani ilk başta ortaya bir de eksi koyuyorduk. Eksi dört K. Daha sonra J çarpı iki çarpı üç. Yani altı J yaptı. Artı altı J. sıfır ile sıfır çarpı i de yine sıfır yaptı. Bu şekilde tamamladık aslında. Bunları düzenlersek eksi altı i artı dört K eksi altı J. Peki biz bunu hangi sıralamayla yazıyoruz? I, J, K sıralamasıyla yazıyoruz. Yani ilk başta I, i'nin katsayısı eksi altı, J'nin katsayısı eksi altı, K'nın katsayısı dört. Evet, şimdi biz vektörümüzü bulduk ve bu vektörün uzunluğu bizden isteniyor. Yani U ile V vektörlerinin vektörel çarpımının uzunluğu karekök içinde eksi altının karesi artı eksi altının karesi artı dördün karesi, yani kök içinde otuz altı artı otuz altı artı on altıdan ne gelecektir? yetmiş iki, seksen iki kök seksen sekiz gelecektir. Eğer bir hata yapmıyorsak. Kök seksen sekiz bulduk. İşlem hatalarımızı lütfen yorumlarda belirtiniz. Şimdi biz devam edelim. Bu sefer X vektörü verilmiş, Y vektörü verilmiş ve yine vektörel çarpım soruluyor X ile Y'nin. Hemen yapalım. X vektörel çarpım Y eşittir. Determinant çizgimi çekiyorum. I, J ve K bir, bir, iki, bir, iki, bir şeklinde yazdık. Şimdi öncelikle nasıl hesaplıyoruz? I çarpı bir çarpı bir yani I artı iki kere bir iki, K ile çarptık iki K. Daha sonra J ile ikiyi çarptık iki J çarpı bir yine iki J. Eksiği koyduk, parantezimi açtım. Şimdi sağ tarafa bakanları yapabilirim. İlk başta köşegen üzerindeki K çarpı bir çarpı bir yine K. Bu sefer J çarpı bir çarpı bir J, iki çarpı iki çarpı i artı dört i şeklinde yazarız. Buraları düzenleyecek olursak i artı iki k artı iki j eksi k eksi j eksi dört i. Öncelikle i eksi dört var. Burada i var, burada eksi dört i var. Eksi üç i yaptı. iki k var, eksi k var. Artı k yaptı. iki j eksi j artı j yaptı. Şimdi öncelikle ne yapıyorduk biz? İ'nin katsayısı eksi üç, j'nin katsayısı bir, k'nın katsayısı bir yapıyorduk. Yani eksi üç, bir, bir vektörünü elde etmiş oluyorum. Gördüğünüz gibi vektörel çarpımın sonucunda yine bir vektör elde ediyoruz. Gelelim vektörel çarpımın özelliklerine. Birinci özelliğimiz, gerçekten çok önemli özelliklerdir bunlar ve sorularda bol miktarda kullanırız bu özellikleri biz. Birinci özelliğimiz U ile U'nun vektörel çarpımı sıfırdır. U ile V'nin vektörel çarpımı eksi V ile U'nun vektörel çarpımıdır. Yani yer değiştirdiğimiz zaman biz vektörleri başına eksi alıyor. Yani değişme özelliği yoktur diyebiliriz vektörel çarpımında. Değişme özelliği yoktur. Vektörel çarpımın toplama işlemine dağılma özelliği vardır. Gördüğünüz gibi üçüncü özelliğimizde. Vektörel çarpımın çarpma işleminde birleşme özelliği de vardır. Bu şekilde ayırabiliyoruz. Bu çok önemli bir özelliğimiz. Çok önemli bir özelliğimiz. U ile V'nin vektörel çarpımının normu, U'nun normu çarpı V'nin normu çarpı sinüs teta'ya eşit oluyor. Çok önemli bir özellik. Yine altıncı özelliğimiz çok çok önemli bir özellik. U ile V'nin vektörel çarpımı sonucunda elde ettiğimiz vektör hem U'ya dik olur hem de V'ye dik olur. Altıncı özelliğimiz bunu söylüyor. Yani biz yukarıda gördüğünüz gibi X ve Y vektörlerinin vektörel çarpımını yaptık ve eksi üç, bir, bir bulduk. Yani bu bulduğumuz, bu bulduğumuz vektör hem X vektörüne dik hem de Y vektörüne dik. Merak edenler hesaplayabilirler. Sırasıyla X ile şu vektörün iç çarpımını alın. Hepsinde sıfır gelecektir. Ve burada da aynı şey geçerli. Burada da yine sıfır gelecektir. U ile V'nin vektörel çarpımı U'ya dik olacağından iç çarpımları sıfır olur. Bu vektörel çarpım V'ye dik olacağından iç çarpımları yine sıfır olur. En son olarak bir karma çarpım tanımlanmış. U, V ve W vektörlerinin karma çarpımını bu şekilde gösteriyoruz. Bazı kaynaklarda şu şekilde de gösterilir. Bunu da belirtelim.
Biz karma çarpımı nasıl hesaplıyoruz? Bu üç vektörün determinantı, determinantını alarak karma çarpımı hesaplıyoruz. Şimdi örneklerimize bakalım. Bir tane örneğimiz kalmış zaten vektörel çarpımla alakalı. R küp uzayında x vektörü verilmiş ve y vektörü verilmiş. Bu vektörlerin her ikisine de dik olan bir vektör bulunuz. Şimdi ne demiştik? Biz bunları vektörel çarpalım. Vektörel çarpalım daha önceki örneklerimizde olduğu gibi x ve y vektörlerini vektörel çarpmak için determinant kullanıyorduk. I, J ve K, iki, üç, on bir, eksi iki, yedi ve beş. Burada determinantı hesaplarken farklı bir renk alayım, karıştırmayalım. I çarpı üç çarpı beş yani on beş i. yedi kere iki on dört, K ile çarptık artı on dört K. I ile J'yi, e, J ile on biri çarptık on bir J, eksi iki ile çarptık eksi yirmi iki J. Eksiyi koydum, parantezi açtım. Ve şuraları yine daha iyi anlamanız açısından temizliyorum. Evet. Bu sefer sağa doğru bakan. K üç eksi iki yani eksi altı K. J çarpı iki çarpı beş yani on J. on bir çarpı yedi çarpı i'den de yetmiş yedi i geliyor. Bu şekilde kapattık parantezimizi. Şimdi buraları bir düzenleyelim. on beş i artı on dört k eksi yirmi iki j artı altı k eksi on j eksi yetmiş yedi i geldi. Öncelikle i'leri ve hesaplayalım. on beş i burada var. Eksi yetmiş yedi i orada var. Yani toplamda altmış iki i mi yaptı? Eksi altmış iki i. Şimdi j'leri toplayalım. Eksi yirmi iki j, eksi on j yani eksi otuz iki j yaptı. on dört k ile de altı k'yı toplarsak yirmi k yapar. Ve bizim bulduğumuz vektör i'nin katsayısı eksi altmış iki, j'nin katsayısı eksi otuz iki ve k'nın katsayısı yirmi olmak üzere bu şekilde bulunmuş olur. Deneyin, göreceksiniz. Bu vektör hem x'e hem y'ye dik bir vektördür. İç çarpımlarını alıp sıfıra eşit olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Bu videonun da sonuna geldik. Ee, bu videoda vektörel çarpımın, e, vektörel çarpımla çok basit ve temel sorular çözdük. Bir sonraki videomuzda vektörel çarpımın uygulamalarından bahsedeceğiz. Örneğin vektörel çarpımla paralel kenarın alanı nasıl bulunur? Vektörel çarpımla üçgenin alanı nasıl bulunur? Bunlardan bahsedeceğiz. Hiçbir yere kaybolmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.